Yazılıya Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle dokuzuncu sınıflar ikinci dönem birinci coğrafya yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Basıncı etkileyen faktörler nelerdir diye sorulmakta. İlk olarak yer çekimini söyleyebiliriz. Yer çekimi yazalım arkadaşlar. Yer çekimi basıncı etkilemektedir. Ardından yükseltiyi söyleyebiliriz. Yükselti nasıl etkiler? Yükselti ters orantılı olarak etkilemektedir. Deniz seviyesinden ne kadar yükseğe çıkıldıkça basıncın o kadar e, alçalacağını söyleyebilmekteyiz. Sıcaklığı söyleyebiliriz. Sıcaklıkla basınç bu sefer doğru orantılı olacaktır. Eğer sıcaklık artarsa basınç da artacaktır. Ve dünyanın günlük hareketi de gene basıncı etkileyen bir faktördür. Dünyanın günlük hareketi yazalım. Böylelikle ilk sorumuzu tamamladık ve buradan on puanımızı hanemize yazmış olduk arkadaşlar. İkinci sorumuza geçebiliriz. Rüzgarın hızını ve şiddetini etkileyen faktörler nelerdir diye sorulmakta. dört tane faktörü gelin birlikte yazalım. İlk olarak basınç farkını söyleyebiliriz. Basınç farkı rüzgarın hızını etkileyen önemli bir faktördür. Basınç farkı ne kadar fazla olursa rüzgarın hızının da o kadar fazla olabileceğini söyleyebiliriz. Yani doğru orantı söz konusu. İkinci olarak basınç merkezleri arası uzaklığı söyleyebiliriz. Basınç merkezleri arası uzaklık. Bu da ne kadar az olursa rüzgarın hızı o kadar fazla olacaktır. Ters orantı söz konusu. Dünyanın eksen hareketini söyleyebiliriz. Dünyanın eksen hareketi diyelim. Bu da nedir? Rüzgarın hızını ve şiddetini etkileyen bir faktördür. Son olarak da sürtünmeyi söyleyebiliriz. Sürtünme ne kadar az olursa rüzgarın hızı ve şiddeti o kadar fazla olacaktır. Üçüncü sorumuza geçebiliriz. Yamaç orografik yağışları nasıl oluşur? Kısaca anlatınız denilmekte. Şöyle söyleyebiliriz. İlk olarak nemli hava kütlelerinin dağ yamacı boyunca yükselip soğumasına bağlı olarak gerçekleşen yağışlardır diyebilmekteyiz. Özellikle arkadaşlar dağların kıyıya paralel uzandığı bölgelerde dağların denize dönük yamaçlarında görülmektedir şeklinde söyleyebiliriz. Yamaç yağışlarını bu şekilde kısaca anlatmış olduk. Gelin birlikte bunu e, kelimelere dökelim arkadaşlar. Nemli hava kütlelerinin nemli hava kütlelerinin Dilerseniz ben videoyu durdurup yazayım arkadaşlar. Hem sizin zamanınızda boşa gitmiş olmaz. Dediklerimizi kağıda döktük. Dilerseniz tekrar edelim. Nemli hava kütlelerinin dağ yamacı boyunca yükselip soğumasına bağlı olarak gerçekleşir. Özellikle dağların kıyıya paralel uzandığı bölgelerde görülmektedir arkadaşlar. Üçüncü sorumuza tamamladık ve dördüncü sorumuza geçelim.
Ülkemizin iklimini etkileyen faktörler nelerdir? Maddeler halinde bizden yazılması istenilmekte. İlk olarak mutlak konumu söyleyebiliriz. Mutlak konum, matematik konum, matematiksel konum olacaktır. Özel konumu söyleyebiliriz. Özel konumda gene iklimi etkileyen bir faktör olacaktır. Yeryüzü şekilleri çok önemlidir. Yeryüzü şekilleri çok önemli olacaktır arkadaşlar. Gene e- ne yapmakta? İklimi etkilemektedir. Çevresindeki denizlerin etkisi aynı keza. Çevresindeki denizlerin etkisi ne yönden etkileyecektir? Nem yönünden, gene aynı zamanda iklim yönünden etkileyecektir diyebiliriz. Son olarak da çevresindeki basınç merkezinin etkisini de söyleyebiliriz. Çevresindeki basınç merkezleri şeklinde bu sorumuza tamamlayabiliriz. Beşinci sorumuz, yandaki basınç merkezinin özelliklerini yazınız denilmekte. Böyle bir soru sınavda karşınıza çıkabilir arkadaşlar. O yüzden dikkatlice dinlemenizi tavsiye ederim. Böyle bir şekli verir ve bu basınç merkezi hakkında bazı özelliklerini sizden istemektedir. Şimdi böyle ifademizde ne yapacağız? Öncelikle bilmemiz gereken bazı şeyler vardır. Eğer ok yönlerimiz bu şekilde S oluşturuyorsa, ters S oluşturmayıp normal düz S oluşturuyorsa buradaki e, basınç merkezini kuzey yarımkürede yer aldığını söyleyebiliriz. Bunu nereden anlıyoruz? Böyle S oluşturmasını. Eğer şu şekilde ters S oluştursaydı o zaman bu neresi olacaktı? Güney yarımküre olacaktı. Şuraya çizelim isterseniz. Eğer şu şekilde de ters S oluşsaydı bu da güney yarımküre olacaktı. Ama burada düz S olduğundan dolayı kuzey yarımküredir. Yazalım. Kuzey yarımkürede yer alır. Kürededir şeklinde söyleyebiliriz. Ardından alçalıcı hava hareketi olduğunu söyleyebiliriz. Soğuk olduğundan dolayı alçalıcı hava hareketi söz konusudur, görülmektedir. Hava hareketi merkezden çevreye doğrudur. Zaten gördüğünüz gibi oklardan burayı merkez, burayı da çevre olarak alacak olursak merkezden çevreye doğrudur diyebiliriz. Hava hareketi merkezden çevreye doğru. Çevreye doğrudur şeklinde bu maddemizi tamamlayalım. Basınç değeri bin on üç milibarın üzerindedir. Basınç değeri bin on üç milibarın üzerindedir şeklinde bunda bir özelliği olarak söyleyebilmekteyiz. Son olarak da havanın hareket yönü saat ibresi yönündedir. Zaten gördüğünüz gibi hava, hava gör, görüldüğü üzere saat yönünde seyretmektedir. Hava hareketi, hava hareketi ibresi saat yönündedir Saat yönündedir şeklinde bu son maddemizi tamamlamış oluyoruz. Sıra geldi test sorularımıza. Osman Bey coğrafya dersinde iklimleri üç temel kuşak içinde ele almış ve buna yönelik bir tablo yapmıştır. Bu sınıflandırmada hangi iklim tipi, tipi yanlış eşleştirilmiştir deniliyor. Bakalım. Ekvatoral iklim tipi sıcak iklim olarak verilmekte. Doğru mudur? Evet, doğrudur. Ekvatoral iklim sıcak iklim tipinde yer almaktadır. O yüzden ekvatoral doğru olacaktır. Yanlış olan aradığımız için ekvator varsa onu sileceğiz. Akdeniz ılıman iklime örnek verilmiş. Evet, bu da doğru olacaktır. O yüzden Akdeniz iklimi de doğru, A'yı eledik. Tundra soğuk iklimdir. Doğru olacaktır. Tundra'yı eledik. Savana ılıman iklim denilmiş. Yanlıştır. Savan ılıman iklim değil, sıcak bir iklimdir arkadaşlar. Burada yanlışlık söz konusu. Step iklimi ılıman iklimdir. Okyanusal iklimde ılıman bir iklimdir. Zaten okyanusal ılıman iklim şeklinde de ifade edebiliriz. Burada yanlışlık nerededir? Savan iklimine ılıman iklim denilmesindendir. Savan iklimi normalde doğru olarak sıcak iklim olacaktır. Cevabımız Ceyhan böylelikle. Yedinci sorumuza geçebiliriz. Şu şekilde sorumuzu ayarlayalım. Aşağıdaki haritada bir iklim tipinin etkili olduğu yerler taralı olarak gösterilmiştir. Haritadaki dağılışa dayanarak bu iklim tipi için aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Soru köküne dikkat edelim. A şıkkı ekvatoral bölgede etkilidir. Evet, gördüğünüz gibi burayı ekvatoral, ekvator olarak alacak olursak ekvatoral bölgede etkili olduğunu söyleyebiliriz. Yıllık sıcaklık ortalaması yüksektir. Evet, doğrudur. Ekvatoral iklim neydi? Sıcak bir iklimdi. O yüzden sıcaklık ortalaması yüksek. Yağış rejimi düzenlidir. Evet, doğrudur. Her mevsim yağış görülebilmekte. Kırç, kırağı ve don olayı görülmez. Doğrudur. Sıcak bir iklim olduğundan dolayı bunlar da görülmez. Zaten gördüğünüz gibi dört şıkkımız doğru. Geriye kalan E şıkkı ise yanlış olacaktır. Yağış rejimini batı rüzgarları belirler. Yanlış bir ifademiz. Direkt E şıkkını eleyebiliriz dört doğrunun ardından. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmamızın ardından sekizinci sorumuza devam edebiliriz. Bir doğru yanlış sorumuz. Bakıyoruz. Okyanus akıntılarının Türkiye iklimi üzerinde etkisi yoktur deniliyor. Doğru bir ifadedir. Çünkü Türkiye'de Türkiye'nin okyanusa bir kıyısı yoktur. Kongo Havzası'nda ekvatoral iklim görülür denilmiş. Yanlıştır arkadaşlar. Ekvatoral iklim değil, tropikal iklim görülmektedir. Yanlış bir ifade. Ülkemizde enlem faktöründen dolayı genel olarak güneyden kuzeye doğru gidildikçe sıcaklık artmaktadır deniliyor. Yanlıştır. Tam tersi, kuzeyden güneye doğru gidildikçe sıcaklık artacak ya da güneyden kuzeye doğru gidildikçe sıcaklık azalacaktır arkadaşlar. Yanlış bir ifadedir. Çevresine göre farklı iklim özelliği gösteren dar iklim alanlarına mikroklima adı verilir deniliyor. Doğru bir ifade olacaktır.
Ülkemizde kışın etkili olan Sibirya termik yüksek basıncı kuzeyden ve kutup yakınlarından geldiği için soğuk hareketlidir. Doğrudur. Gene kuzeyden geldiğinden dolayı soğuk hareketlidir diyebilmekteyiz. Akdeniz ikliminin yağış rejimi düzenlidir deniliyor. Yanlıştır. Düzensizdir arkadaşlar. Yanlış bir ifade. Ege ve Akdeniz kıyılarında en yağışlı mevsim kış, en kurak mevsim yazdır denilmekte. Bu ifademiz de doğru bir ifade olacaktır. Güney Hindistan, Güney Çin, Japonya ve Mançurya'da savan iklimi görülür deniliyor. Yanlıştır. Savan iklimi değil, muson iklimi görülmektedir. Bu ifademiz de yanlış olacaktır. Poyraz güneydoğudan eser ve ulaştığı yerlerde sıcaklığı, buharlaşmayı, kuraklığı arttırır deniliyor. Bu ifademiz de yanlış olacaktır. Kuzeydoğudan esmektedir arkadaşlar ve soğuktur. O yüzden bu yanlış olacaktır. Tundra ikliminde toprak yılın büyük bir bölümünde donmuş haldedir. Yazın çözünen bu topraklar bataklık haline gelir deniliyor. Doğrudur. Tundra iklimi zaten soğuk bir iklimdir arkadaşlar. Şu şekilde sorularımıza tekrar gösterelim. O yüzden de bu ifademizi direkt doğru olarak kabul edebiliriz. Dokuzuncu sorumuz. Aşağıdaki tabloyu örnekteki gibi doldurunuz denilmekte. Bakalım yoğunlaşma ürünleri verilmiş bize. Kar, dolu, yağmur, sis, çiğ ve kırağı olmak üzere. Bunların yoğunlaştıkları yerler ve sıcaklığının sıfır derecenin altında mı yoksa üstünde mi olduğu bizden istenilmekte. Bunları birlikte belirleyeceğiz. İlkini zaten kendisi yapmış arkadaşlar, örnek olarak verilmiş. Kar veriliyor. Kar nerededir? Gökyüzünde yoğunlaşmaktadır ve sıcaklığın altındadır soğuk olduğundan dolayı. Doluya bakacak olursak yoğunlaştığı yer neresidir? Gene gökyüzü olacaktır, yeryüzü değildir ve sıcaklığın altındadır. O yüzden altındayı işaretleyelim. Yağmura bakacak olursak yağmurun yoğunlaştığı yer gökyüzü olacaktır ve sıcaklığın üstünde olacaktır. Sıfır derecenin üstünde oluşmaktadır yağmur. Sise bakacak olursak sis genellikle yeryüzünde oluşmakta arkadaşlar. Hatta direkt yeryüzünde oluşmaktadır. Yoğunlaştığı yeri yeryüzü olarak söyleyebiliriz. Ve sıcaklığına gelecek olursak sıfır derecenin altındadır. İşaretleyelim. Çiğ de gene gökyüzünde değil yeryüzünde oluşmaktadır. Zaten e, görmektesiniz yaprakların üstünde damlacıklar oluşur. Onlar nedir? Çiğdir arkadaşlar. Ve çiğ de sıcaklığın üzerinde sıfır derecenin üzerinde oluşmaktadır diyebiliriz. Kırağı da gökyüzünde oluşur ve bunun sıcaklığı sıfır derecenin altındadır. Onu da işaretleyelim. Ve dokuzuncu sorumuzu tamamladık. on puanımızı kapmış olduk. on. Aşağıda tanımları verilen rüzgarların isimlerini örnekteki gibi karşısına yazınız denilmekte. Bakalım arkadaşlar, ilki örnek yapılmış zaten. otuz enlemlerindeki dinamik yüksek basınç alanlarından ekvatoral bölgedeki termik alçak basınç alanlarına doğru esen sürekli rüzgarlardır. Nedir bu? Alize rüzgarları olacaktır. Bu yapılmış zaten. Devam edelim. Güneydoğu Asya'da yaklaşık altı ay boyunca denizden karaya doğru esen ve yağış getiren mevsimlik rüzgarlardır. Bu nedir? Bu yaz musonudur. Yaz musonu Güneydoğu Asya'da altı ay boyunca yağış getirmekte. Denizden karaya doğru olduğundan dolayı direkt yaz musonunu söyleyebiliriz. Gündüz serin olan denizden sıcak olan karaya doğru esen yerel rüzgarlardır. Bunu da ne olarak söyleyebiliriz? Deniz meltemi olarak söyleyebiliriz. Hafiftir arkadaşlar. Serin olan denizden sıcak olan karaya doğru esmektedir. Bir dağ yamacı boyunca yükseldikten sonra karşı yamaçtan alçalan sıcak ve kuru rüzgarlardır deniliyor. Bu nedir? Bu da fön rüzgarlarıdır. Fön rüzgarları unutmayın sıcaktır arkadaşlar. Fön olduğu için fön makinesinden aklınıza gelebilir. Sıcak ve kuru rüzgarlardır. Gündüzleri daha soğuk olan vadi alanlarından dağ yamaçlarına esen yerel rüzgarlardır deniliyor. Bu da vadi meltemi olacaktır. Gördüğünüz gibi vadi var. Deniz melteminde ise deniz vardı. Mantıken vadiyi gördüğünüzde direkt ve meltemse eğer vadi meltemini yazabilirsiniz. Denizde de aynı şekilde. Sahra çölünden Libya ve Mısır kıyılarına esen sıcak ve kuru rüzgarlardır. Bu da Hamsin rüzgarı olacaktır. Bu şekilde onuncu sorumuza tamamlamış olduk. on bire geçiyoruz. Resmimiz birazdan gelecek. Ülkemizi etkileyen yerel rüzgarları aşağıda verilmiş olan harita üzerindeki boşluklara yazınız denilmekte. Birazdan resmimizi getireceğim arkadaşlar. Başarısız bir çekimden sonra karşımıza resmi getirdim arkadaşlar. Gelin burada ülkemizi etkileyen rüzgarları tanımlayalım. İlk olarak kuzeyden gelen rüzgarları söyleyecek olursak yıldızı söyleyebilmekteyiz. Kuzeyden gelecekse eğer yıldızı söylemekteyiz. Güneyden gelen zaten kıble olarak verilmekte. Ardından kuzeydoğudan gelen rüzgarımızı söyleyecek olursak Poyraz'ı verebiliriz burası için. Ardından bir de güneydoğudan gelen rüzgarımızı söyleyelim. Bu da Samyeli olacaktır. Bunları bilmekte kesinlikle fayda var. Böyle bir soru karşınıza illaki çıkacaktır bu sınavınız için. Ardından kuzeybatıdan gelen rüzgarımız Karayel'dir. Karayel'i yazalım. Ardından güneybatıdan gelen rüzgarımız da Lodos olacaktır. Ve güneyden gelen de kıbleydi. Arkadaşlar bu rüzgarları en azından ülkemizi etkileyen rüzgar tiplerini, bu rüzgarları yani ezberlemenize kesinlikle ve kesinlikle fayda vardır. Böyle bir soru sınavda karşınıza çıkacaktır. Ve son sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmanın ardından size son bir duyurum daha var. Bu da yazıdayım nokta net adresimizdir arkadaşlar. Bu yazılı sorularına ve daha fazlasına yazıdayım nokta net adresimizden ulaşabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın ve kendinize iyi bakın.